Kamu Personel Alım İlan sayfasından herkese merhabalar. Selçuk Üniversitesi kırk beş adet sözleşmeli kamu personeli alımı başladı. Alım kapsamında beş ön lisans büro personeli, destek personelleri alınacak. Ayrıca koruma ve güvenlik görevlisi, diyetisyen, bilgisayar mühendisi, sağlık teknikerleri alınacak. Başvuru tarihleri yirmi beş Mart ile on beş Nisan arasında olacaktır. Online başvuru sistemi üzerinden başvuru yapıyoruz. personel ilan nokta selçuk nokta edu nokta tr adresinden bizden istenen bilgileri doldurup ayrıca istenen belgelerle birlikte başvurumuzu tamamlamış olabileceğiz. Burada da online başvuruda sisteme yüklenmesi gereken belgeleri belirtmişler. Çok daha fazla ilan için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu alımla ilgili sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.